Arkadaşlar merhaba.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Soğuk bir günde.
Buz gibi bir havada böyle
Kısa kolluyla geziyoruz neyse.
ve ayrıca ay büyüttüm kamerayı. <laughs> Şöyle görüyorsunuz zaten kısa kollu, elim de titriyor ya.
Dediler hav hav hav.
Ay.
Ay çok soğuk. Ve kısa kolluyuz.
Evet, kısa kollu bir şekilde burada kendimiz
Neden böyle bir şey yapıyoruz?
Asılı kalacağız şurada. En çok birinci, en son düşen kazanır ve en son bir önce en son düşen kazanır.
aynen şurada.
Arkadaşlar iki tane
Evet, ödüllerimizde iki tane ceket.
Yağmur hangisini giymek isterse giysin.
herkes.
Evet, çünkü burada benim ceketim yok, getirmedim, çok yanım.
Hadi gelin.
Evet ama ben tek elle mi duracağım?
Ben şuradan
Şunu şuraya dayıyorum.
Hayır hayır.
Ne yapacağım ben? Tek elle mi duracağım?
Yüzümün göz. Siz gelin ben asılın bakayım.
Ha, yüzümüz gözükmez böyle zaten, bu tarafa dönük olacak. Evet, Zeynep sen de gel.
Tamam yüzüm. Başladı mı video? Evet başlamış arkadaşlar. Arkadaşlar kameramanımız var.
ama bekle, daha yapmadım.
Haksızlık yapmak yok. Haksızlık yapana büyük bir ceza. O diyecek.
Ha, o diyecek.
O kadar da az.
Hadi bir. Dur ikili tutunabilir misin? Hadi bekle. Hayır ikili tutunmak yok. Ben
Benim boyum uzun olduğu için ben buraya geçiyorum.
İkili tutunmak var.
hayır yok. Var. Bekle. Bir. İki. İndirme.
O zaman bizim ikimize mi öldük?
Hayır. En son kazanır iki tane ceket üstüne alacak.
Hayır.
Evet öyle bir şey var.
Hayır.
Aa haksızlık oluyor diğer kişiye. Olmaz.
Asya in Asya.
Aa! Kazandım! Kayıtlı burun farkıyla.
Ama 5 dakika olacak. Ne yaşıyorsunuz? Dakika tutacağım telefonda.
5 dakika mı olacak?
Evet dedim başta.
Vallahi ben duymadım arkadaşlar değil ama.
Arkadaşlar kazanır. Hadi ceketleri al bakalım.
Ya ama.
Hayır iki tane ceket giyecek yani.
Hayır, iki tane değil, bir tane.
Ama ya
Allah. Ama 5 dakika süreniz olacak ikinizin de.
Evet arkadaşlar, bunu aldım.
tamam.
Telefonu alsın birisi eline.
Ben alamam ama.
Yağmur al.
Telefonumu alıyorum.
Benimkinin cebi yok.
Nasıl alayım?
Ama telefonu tableti. Süre bekle daha girme. Giy. Başlatacağım.
Bekle ben de bir giyeyim.
Kamera açık, farkındasınız değil mi? Böyle şey yapıyorsunuz.
Ne yapacağız şimdi biz?
Dakika tutacağım. 5 dakika.
Ben giydim bu arada. Zeynep böyle kısa kollu kaldı, yazık.
Arkadaşlar biz giydik.
Başlattım. 5 dakika olacak arkadaşlar.
Ne yapacağız? Ay.
Lan 5 dakikaya biz böyle duralım arkadaşlar. Siz görmeyin bu süreyi.
Arkadaşlar Zeynep üşüyecek. Hemen önünü de kapatacağım ben.
Arkadaşlar çok soğuk. Arkadaşlar biraz
Ya yazık ya, ben buna acıdım, gel.
Neyse.
Arkadaşlar birazcık kapatıp videoyu, bunlar ısınacak.
Ya da acımayacağım.
Aynen.
5 dakika doldu mu yine açacağım. Görüşmek üzere, bye.
Ha, bye bye.
Evet arkadaşlar, Elif Asya'nın bay bayı kalmadı.
Arkadaşlar geldik.
Süremiz dolmak üzere. Şimdi biz ikimiz takıldık.
Evet.
Hep Zeynep orada kaldı. Yazık, üşüyordur. Bir gidip bakalım bir şuna.
Yani canı çekmesin. Şimdi yani bu üşüyecek yani.
<laughs> Canı çekmesin, yemek mi yiyoruz? Bakalım. Zeynep.
Zeynep.
Ne?
Ya bağırma.
Aa, ama bir oyun bu sonuçta.
Ya bakın Zeynep böyle sinirleri var.
Hadi hadi.
Hadi zaten süremiz doldu.
Bir dakika. Bir dakika durup bir.
Evet arkadaşlar, bizim süremiz doldu. Biz şunları bir çıkartalım.
Ay çok güzel.
Şu okları en uzağa atan kazanır.
Anlaştık.
Şuradan.
Ben şunu alıyorum.
Simgeyi kenarıya çekil diyelim.
Ben bunu alıyorum.
Kafasına mafasına.
Şu tarafa doğru, kuma doğru atalım.
Hayır, kuma doğru olmaz. Şu tarafa düz. Buradan başlıyoruz, herkes aynı çizgi.
Tamam.
Yağmur sen arkadan çek bizi.
Tamam.
Başlat ilk önce.
Başlayalım zaten başlattık video.
Çiki çiki bu.
Arkadaşlar şimdi en uzağa atan kazanır oynayacağız.
Zaten onu arkadaşlar da duydu. Birlikte karar verdik yani.
Aynen. Doğru.
İşte arkadaşlar çiki çiki bu.
Bende de var be.
Yüzüm gözükmüyor değil mi?
Gözükmüyor.
Hadi. İlk önce Asya atıyor arkadaşlar.
İlk Zeynep.
Simge. İlk ben.
Arkadaşlar oradan yapmamaya karar verdik. Biz buradan <laughs> yapacağız. Şuradan çizgiden Elif Asya atıyor ilk önce. Ben çubukla göstereyim şöyle.
Hadi. Tamam onun.
Elif Asya'nınki almıyoruz, gösteriyoruz.
Hayır alma alma. İlk yanında duracağım.
Evet, Elif Asya'nınki buraya geldi. Elif Asya burada dursun. Gözüne de dikkat ederek. Arkadaşlar Zeynep oynay oynay gidiyor.
Atıyorum.
At. <laughs> Zeynep yine kaldı galiba.
Dur şunu gerçekten şey yapmadan getireceğim. Bak getireceğim.
Arkadaşlar aynı yönden gidiyor. Orası kesin.
Asya'nın yanında. Bir salı. Ha burada. Asya benden neredeyse uzakta arkadaşlar.
Evet şimdi ben